Here's some.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu tip ne lan? Şunu değiştirelim arkadaşlar ben şuradan. Videomuza hoş geldiniz. Abone ve like atmayı unutmayın. Şuradan şöyle yapalım. Ayakkabıyı şöyle. Reklama mı gireceğim? Ya girme. Arkadaşlar özür dilerim, reklama girdi. Ay, yapma yapma. Ah.
Score the goal.
Arkadaşlar özür dilerim. Şuradan Google Play'den. Sizin için çok özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Abi Poyraz'ı gördüm.
Tamam Yağmur arkadaşlar, özür dilerim. Şurada tamir şeyi miydi neydi arkadaşlar? Ha. Warzone diyoruz ve zombi moduna geçiyoruz arkadaşlar. Şu an herkes zombi. Bak.
Tamam mı?
Elime hemen şuradan silah. Bak bak bak.
Annen kızmadı mı sana?
Baksanıza. Herkes zombi arkadaşlar şu an.
Nerede?
Herkes herkes.
Anneni çağır Gidelim.
Bu değil ama. Bakın şunu da öldürelim de bize saldırmasın. Hani biz bunların üstüne gidiyoruz. Opo. Bunlar bizde kavga edebiliyor bu arada arkadaşlar. Bak mesela.
Yarın da piknik yaparız.
Ha, kalksana. Obo. Bak şimdi bak. Bakın ne gitti. Dur, bir uyansın arkadaşlar. Hemen uyanmasını bekleyelim. Uyan artık. Uyan Allah. Bak kavga ediyoruz. Kavga etmek falan gerekiyor. Böyle kavga kavga. Ama bundan daha fecileri var. Mesela Warzone deyip şuradan silahlı oyuncular diyoruz ve bunu çıkartıyoruz. Zombi modundan çıktık. Su taşkınını da açıyoruz. Hı. Şimdi yandık. Dal mesela. Anladınız mı arkadaşlar? Su altı gibi düşünün yani, çok değişik yani.
Su altında ama.
Arkadaşlar kardeşim için gerçekten çok özür dilerim. Acaba arabaya binebilir miyiz lan? Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şuradan hemen şöyle dümdüz gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ne güzel gidiyoruz baksanıza.
Arkadaşlar kardeşim için özür dilerim, ben onu susturdum şimdi de. Aa, motora binsek ne olur arkadaşlar? Dur dur dur. Şurada ben motorun olduğunu biliyordum ben. Şurada motor var benim. Dur. Heh. Evet var. Hemen biniyoruz. Aa, hiçbir şey olmuyor. Rengini değiştiriyor. Aa, kırmızı kalsın. Ha, kırmızı. Baksanıza arkadaşlar. Ama diyelim ki burada gittiniz, su taşkınından çıktınız. Su taşkını. Bak bak bak. Duramazsınız. Hep ölüyor. Canlanacağız şimdi bak. Canlandım. Arkadaşlar. Şimdi de şuradan abo. Su taşkını daha iyi. Böyle şeyler var. Hem zombi modunu da açsak. Zombi modu. Hep. Abo.
Abo, herkes zombi. Abi zombiye dönüyor.
Evet abicim ama ben dönüşemiyorum, tamam mı? Susar mısın abicim? Dövelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gelelim, şunu da dövelim abi arkadaşlar. Hemen şunu da sıkalım ki birazdan çıksın şuradan. Abo! Öldü, tamam. Hadi bir daha benimle uğraş.
Eyvah.
Abo, uğraşıymış. Uğraşmaz diye düşünmüştüm. Niye geliyorsunuz? Kavga et, kavga. Of, arkasını gördünüz mü arkadaşlar?
Anne.
Şunun arkasına baksanıza arkadaşlar. Kanıyor.
Uy, kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç abi.
Ben kaç.
Dünyadaki herkes zombi olmuş.
Evet abicim ama sen çıkar mısın abicim hadi.
Dur ben burada bekleyeyim ki seni.
Ama sessiz ol, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum ha. Bu da yavaşmış.
Peki. Bay bay de.
Arkadaşlar şimdi şuradan